$2. My friend, let me give you toys. Take the cars.
Thank you.
Do you like car? Good man.
How much?
Give me $3. 2, 4, 5. How are you, my friend? Good?
Yeah, man.
Thank you, buddy. $3.
How much, Papa?
Take for 2.
No bag.
I have bags. He is not here. What do you like? Cap? Give me $2.
It's not $1?
I don't know. It's not my stuff, be honestly.
Okay.
You know what? Give me $1. Let me help him. Or he can lose money. I don't care. He should be here. <laughs> Thank you.
Give me the white one anyway.
Okay. You're welcome. $15 set. Oh, Mama, do you know how many piece? In dollar store, $1.50 each in dollar store. Look at the brand.
Yeah. Give me for $8, Papa.
No, eight. Give me 10, take it. No problem. Give me $8. Give me 8. Give me 8, take it. Let me take your money. Put inside.
Yeah, because I don't want to break.
Okay, just hold on 1 second. I will do for you. Wait.
Papa, dollar.
No. No. Do you want this one too?
How much you give me?
$10.
Yeah.
8?
7.
Give me 7.
You don't want those five?
No.
Okay. Here.
I give you $2.
Give me $2.
I don't know if it's good.
You can try here, they have a plug. No problem, it's new. But this machine is good because two side. Thank you.
What is this? This is,
Fan.
huh?
Fan.
Fan?
Yes.
Can I try it?
Yes.
Let me go over there.
Yeah. That fan is $5.
I don't know. <laughs> Yeah.
Oh, no problem. Go try.
Can I leave this here?
Yes, yes, I'm looking. No problem.
I don't want people
I'm looking. No problem. Try over there.
take my stuff.
Don't worry.
25?
No problem. Here, back for you.
Depo.
Have a good day, my friend. Three more.
Hmm?
$10 last price. Sold.
6.
Here. Don't leave.
Was.
Take it.
What?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi buradan çıktık. Hava felaket sıcaktı bugün. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün depomuza geldik. Bakın şunlar da arkadaşlar depolar. Bunları da böyle dışarıda üst üste yerleştiriyorlar. O kadar çok yoğunluk var. Bakın bu tarafta da var. Bunları da doldurup doldurup üst üste koyabiliyorlar. Şunlar da aynı şekilde gördüğünüz gibi kullanılabiliyor. Evet, depomuz burada. Depo numarası 4360. Evet arkadaşlar, depomuz biraz daha ileride. Turuncu renkleri seviyorum. Turuncu ve sarı renkler şanslı renklerimiz. Gri olan depolarda çok böyle şansımız olmuyor. Depoya geldik. Evet, depomuz burası arkadaşlar. Hemen depomuzu açalım.
Bu alarm bizim için çalıyor çünkü bu depoyu biraz önce kilidini önümüzde kırdılar. O şekilde açtılar. Deponun kilidi hala üzerindeydi. Yani depoya hiç kimse dokunmamıştı arkadaşlar. Şu an ilk defa biz depoyu açıyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5 adet büyük bir kutu var. Şu arkada bir posta kutusu var. Gördüğünüz gibi kıyafetler var. Mutfak ürünleri gözüken var. Benim tahminimce şu kutularda mutfak, kıyafet ve ayakkabı var. Tabi hayırlısı diyoruz. Şimdi bakalım ne var ne yok görelim. Hemen şuradan başlayalım. Şu ürün gördüğünüz gibi kırılmış. Bir tane sigaralık var. Bunlar gümüş de olabiliyor. Bu ama herhangi bir şey değil. Şunlar da gümüş olabiliyor arkadaşlar. Bunlara da bakmak gerekiyor devamlı. Şöyle değişik eski model kaşıklarımız var. Burada bıçaklar 10 dolar. Seni buradan kurtaracağız ayıcık. Ne haber kanka ya, bıraktılar mı seni buraya? Tamam kardeşim, seni buradan kurtarıyoruz. Seni inşallah güzel bir aileye vereceğiz arkadaş. Hemen şu altta bir tane buzluk var. Biraz ağır. Bakalım burada ne varmış. Evet, şurada tamir aletleri var. Pense var. Bayağı bir tamir aleti var burada. Gördüğünüz gibi. Şurası için 15 dolar diyebiliriz. Michael Kors boxer'ları var. Calvin Klein var. Güzel marka ürünler var. Burada iş kağıtları var. Bunları ofise teslim edeceğiz. Şurada haplar var. Bir tane tıraş makinemiz var. Bir adet daha var. İkisinin fiyatı 10 dolar. Gözlük herhangi bir marka bir gözlük değil. Birkaç dolara satarız.
Beats kulaklık var arkadaşlar. Bana göre iyi durumda. Model numarası yazıyor mu? Model numarası yazmıyor. Buna bakarız. Bir de şu var. Klasik bir kulaklık, 5 dolar fiyatı. İş yaptığı zarflar, kağıtlar. Bunları da ofise teslim edeceğiz. Şimdi şunu aşağıya alalım. Bu da ağır bir kutu. Şurada çarşaflar var. Yorgan var. 5 dolar. Mutfak ürünleri var. Şurada baharatlar var. Chia var. Bayağı sağlıklı yemekler yapıyormuş usta. Baharatlar var. 10 dolarlık bir poşet. Burada da yine aynı şekilde mutfak ürünleri var. Hepsi mutfak ürünleri. Burada da bir 10 dolarlık ürün var. Burada da aynı şekilde mutfak ürünleri 10 dolar. Evet, bakalım sende ne var? Bu da ağır bir kutu. Bence arkadaşın durumu iyi. İnşallah ayakkabıları buradadır. Burada daha çok ofis ürünleri var. Şu da bir masa örtüsü. Burada hanımefendinin ürünleri var. Burada başka bir şey yok. Bakalım, burada bir tane lambamız var. Hanımefendinin kıyafetleri var. Şurası için 10 dolar diyebiliriz. Bakın burada şöyle mutfak ürünleri var.
Burası mutfak ürünleri 5 dolar. Şurası da aynı şekilde mutfak ürünleri 5 dolar. Burada da yine kıyafetler var. Bunlar da yine aynı şekilde hanımefendinin kıyafetleri ama bunlar gayet güzel kıyafetler. Gayet güzel ürünler var. 20 dolarlık bir kıyafet çantası. Burada da mutfak ürünleri var. Bunların da fiyatı 5 dolar. Sıradaki kutumuz. Evet, burada da yine şöyle bir ürünümüz var. 5 dolar. Askılık var. Birkaç dolar. Mutfak ürünleri var. Ve ayakkabılar da var. Şu ayakkabının markasını merak ettik. Gayet güzel bir model. Bunun fiyatı 20 dolar. Bir diğer kutumuza geçelim. Yastıklar var. Yastıklar çok fazla para etmez. Yorgan 5 dolar. Burada da hanımefendinin yine ürünleri var. Bunlar da gayet güzel. Elbiseler. Bakın bayağı bir elbise var burada. 20 dolarlık bir poşet. Mutfak ürünleri, tost makinesi, çaydanlık, mikser. Hepsi için 30 dolar. Çok rahat diyebiliriz. Burada yine kıyafetler var. Beats bir kulaklık var. Bu kulaklığın şurası değişebiliyor. Bunu çıkartıp yenisini alıyorsunuz arkadaşlar. Çalışıyorsa 20-30 dolara satarız.
Resimler değerli değil. Bir tane telefon kılıfı var. Gözlük değerli değil. Mangal için bir ürünümüz var. 2 dolar. Burası havlular ve yorganlar. Bir tane de küçük bir halımız var. 15 dolar fiyatı. Şu battaniyemizin fiyatı 5 dolar. Bu kıyafetler çok kolay satılan ürünler değiller. Burası çünkü yazlık bir bölge. Ama şu tişörtler bakın, Donna Karan tişört var. Şöyle birkaç tane polo var. Old Navy var. Diğer ürünleri de 10 dolara satarız. Burada beyefendinin daha çok ürünleri var. Bir tane su var. Bir tane çantamız var. 40 dolarmış fiyatı. Biz bu çantayı 5 dolar anca satarız. Bir tane tabletimiz var. Keyboard'uyla beraber çalışıyorsa 20 dolar. Deterjanımız var. Erkek ürünleri var. Havlu var. Diğer şu ürünler için 10 dolar diyebiliriz. Kendi makinesiymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle açıyorsunuz. Buradan kendiler geliyor. Anahtarı yok ürünün. Tahminimce bir 30 dolara satarız bunda. Bakın bu da güzel bir aynalı çekmece dolabı. İçinde bir şey yokmuş. Ağırlık kendisinden yani. Evet, bakalım burada neler varmış. Bu depoya ilk koyulan kutu arkadaşlar. Her zaman daha değerli ürünlerinizi ilk koyarsınız depoya. Şunlar herhangi bir şey değil. Şunlar da değerli değiller. Şöyle bir ürün var. Serena yazıyor. Burada herhangi bir değerli bir ürün yok. 8 dolarmış. 5 dolara satarız. Bir tane ütümüz var. Banyo deterjanları var. Diğerleri de banyo ürünleri. Hepsinin fiyatı 15 dolar. Boş bir kağıdımız var. Bir tane tabağımız var. Birkaç tabağımız daha burada da var. Lastikler. Bir kulaklık kutusu. Bana göre boş bir kutu. Evet.
Şekerler var. Bunlar hep çöpe gidecek. Burada çaylar var. Hepsi 10 dolar. Şöyle bir küçük küçük ürünler var ama değerli bir ürün yok. Bir tane gözlük var. Değerli bir gözlük değil. Şunlar da değerli değil. Şunun fiyatı 5 dolar. Başka da bir şey yok. Depomuzun hepsi bu kadar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugün kaybettik arkadaşlar. Tabii her zaman kazanacak değiliz. Bazen kaybetmemiz de gerekiyor. Yine de denemeye devam edeceğiz tabii ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki depomuzda görüşmek üzere. Çok sağ olun arkadaşlar. Gazoz kapı koleksiyon yapmış. Vallahi eskiden gazoz kapağı bayağı bir oynardık. Mermerlerle böyle vurur kazanırdık arkadaşlar. 90'larda çok oynadık gazoz kapağı oyunlarını. Var mı oynayanlar? Oynayanlar yorumlara yazsın bakalım. Vallahi biz bakkal bakkal geziyorduk bir ara. Çöplerine bakıyorduk bulalım diye. 5'lik, 10'luk, 15'lik numaraları vardı. Bir yüzük daha bulduk. Bu da gümüş bir yüzük. Bir tane zincirimiz daha var. 10 karat altın bir zincir. Vatana millete hayırlı olsun. Şu da arkadaşlar gümüş bir kolye. Şu küpe arkadaşlar 10 karat. Şu poşetin içerisinden en değerli çıkan ürünlerin hepsi burada arkadaşlar. Şöyle iki tane saatimiz var. Bir tane Guess marka saatimiz var. Şunlar değerli değiller. Şunlar gümüş ürünler. Şu da arkadaşlar 10 karat altın bir zincir ama çok ince bir zincir. Şuradakilerin hepsi için 40 dolar diyebiliriz. Gördüğünüz gibi saatler de çok değerli saatler değiller. Güzel yemek masaları var. 100 dolardan başlıyor. 500 dolara kadar fiyatları çıkıyor. Bunların aynı zamanda şöyle vitrinleri de var. Bunun fiyatı 250 dolarmış. 7 parça vitrinle beraber. Bakın şöyle bir set var. 250 dolar fiyatı. Çok güzel bir yemek masası. Şu arkada bir tane daha var. O çok güzelmiş. Buna bakmadan olmazdı herhalde. Bu zaten satılmış. Çok güzel bir model, işlemelere bakabilirsiniz.
Bakın çok güzel bir ofis masası. 300 dolar fiyatı. Şöyle bir koltuk takımımız var. Bunun da fiyatı 800 dolar. Şöyle bir Nike modeli var. 8 dolar. Biz bunu yaklaşık 30 dolar civarı satıyoruz. Guess bir ayakkabımız var. 15 dolar fiyatı. Çok güzel bir model. Şöyle bir Timberland var. 10 dolar. Bakın güzel bir Puma ayakkabısı var. Vallahi sıfırdan farksız ayakkabı. Çok temiz bir ayakkabıymış. 24 dolar fiyatı. Evet, hanımefendilerin ayakkabılarına biraz bakalım. Bakın 7 dolara bir Nike var. Şöyle bir model var. 20 dolar fiyatı. Bakın şöyle bir Air Max var. 10 dolar fiyatı. Altta bir Guess ayakkabımız var. 8 dolar fiyatı.